Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya hayren nasirin. Vahşurna ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin. Birahmetike ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Şu mübarek Mevlid Kandili gecesinden sana yöneldik, senden istiyoruz. Dualarımızı dergâh izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunmuş olan sekiz adet hatmi şerifi, salavat-ı şerifeleri, zikrullahları, mahal kusurlarıyla beraber dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunmuş olan bu hatmi şeriflerden, salavat-ı şerifelerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat, hulasa-i mevcudat, Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruh, pak-ı tayyibelerine hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Göndermiş olduğum bütün peygamberlerin, alimlerin, ulemaların, şehit ve gazilerin de ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Dini mübini İslam'ı ve Kur'an-ı Kerim'i doğduğu günden bugüne kadar elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar getiren Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âlinin, ashabının, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn de ruhlarına hediye eyledi, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu cennet vatanı bizlere emanet eden şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledi, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Şurada el açıp amin diyen kullarının ahirete irtihal eden anne, baba, eş, dost, akraba-i talukat kimleri varsa cümlesinin de ruhlarına hediye eyledi, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlesinin de kabrini purnur, makamını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel alemine ve ya hayren nasirin. bin dört yüz elli iki yıl önce bizlere müjdelediğin ve gönderdiğin, alemlere rahmet olarak müjdelediğin, Habibi Kibriya Efendimiz'e bizleri ümmet eylediğin için sana sonsuz şükürler olsun. Ya Rabbi, bizi ümmeti olma şerefinde mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Dünyada iken senin şeriatından, ahirette de, ahirette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin. Peygamber bize ne getirdiyse amenna. Bizi nelerden uzaklaştırdıysa, neyden alıkoyduysa, neyi bize haram kıldıysa hepsine amenna. Neyi emrettiyse, neyi yapmamızı istediyse hepsine amenna. İstikamet üzere bir mümin ve muvahhid olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o cahiliye döneminde mücadele edip çalışarak yetiştirmiş olduğu bir Mus'ab bin Umeyr'in de bizim olabilmemizi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Adaletiyle İslam'a nam salmış, adaletiyle coğrafyaları hük-, coğrafyalara hükmetmiş bir Hazreti Ömer'i de olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlmiyle, irfanıyla İslam'a, insanlığa güzel bir örnek olmuş Hazreti Ali'si olabilmeyi bize de nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Tam bir teslimiyetle malını, mülkünü, ömrünü yolunda harcayan bir Hazreti Ebu Bekir'i de olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Nasıl ki o Habibi Kibriya'na, Muhammed Mustafa'na o günün ashabı evlerini, mallarını, mülklerini terk ederek Peygamber Mekke'yi terk edip İslam için Yesrib'e, Medine'ye gidiyorsa ben de onunla beraberim, ben de onunla beraber sefere çıkıyorum diyebilecek o muhacir kabiliyetini bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İslam adına bir düşman ordusuyla karşılaştığımızda Bedir'deki ashab gibi, Hendek'teki ashab gibi, Ya Rabbi Uhud'daki mücadeleci o mücahitler gibi bir cesaret gösterebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Küfrün karşısında ezilmeden, bükülmeden, utanmadan, yıpranmadan dimdik durabilmeyi, Muhammedi bir ahlakı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere getirmiş olduğu üsvetün hasene, o güzel ahlakı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı soruldu Hazreti Ayşe annemize. Onun ahlakı nedir diye sorulduğunda onun ahlakı Kur'an'dır denildi. Ya Rabbi ne olur bizi, evlatlarımızı, neslimizi Kur'an'ın hafızı, İslam'ın muhafızı eyle ya Rabbi.
Amin.
Talebe-i ulûma keskin zekalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Dini mübini İslam'ı dünyanın her coğrafyasında yaşamayı ve yaşatmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şurada el açıp amin diyen kullarının ne olur Allah'ım cümlesinin de kalbine Kur'an nurunu nakşeyle ya Rabbi.
Amin.
İslam'ın güzelliklerini gönüllerine nakşeyle ya Rabbi.
Amin.
Namaz sevgisi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Gürül gürül Kur'an okuyabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an'dan uzaklaşınca, Kur'an'ı terk edince evlerde huzur kalmadı, iş yerlerinde bereket kalmadı, insanlarda psikolog denilen şey kalmadı. Herkes psikopata bağladı. Ne olur ya Rabbi, yeniden Kur'an'a dönebilmeyi, yeniden gürül gürül Kur'an okuyabilmeyi, onun ahkamıyla hayat sürdürebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şurada el açıp amin diyen kullarının gönüllerinden geçirdikleri en gizli arzularını dahi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ticaretlerimize bereketler nasip eyle ya Rab.
Amin.
Yuvalarımıza ülfet ve muhabbetler ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Bedenlerimize sağlık, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet ikram eyle ya Rab.
Amin.
Dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.